Bir de kahveye bakıp giderler. Koskoca polisin sizden başka işim yok.
Sultanla ilgisi yok bunun. Beni arıyorlar.
Ne yapıyorsun? Eko!
Gidiyor kesin baba. Niye
Eko! Eko! Dur oğlum ya.
Ya Allah aşkına Bahtiyar. Daha ne kadar saklanabilir misin oğlum? Tamam. Bir arabaya girdim ben. Ama hiçbir şey almadım. Fırsatını bulsaydım alırdım belki ama alamadım.
O da anlamıyor mu?
Açık bırakılmış bir arabaya girdim sadece ben. Bütün suçum bu.
Böyle bir suç bilmiyorum ben. Hiç duymadım.
Anne, bunun için dolaşıyor polisler kapıda. Gidip onlara da hiçbir şey almadığımı söylemem lazım ya.
Geç bakayım şöyle sen. Eğer seni istiyorlarsa bana gelsin onlar. Herkes bazen şaşırır. Ne yapalım? Mühim olan...
Polis. Buyurun memur bey. Bekçi baba hayırdır?
Sultan'la Eko'nun yakınlarını sordu memur bey de. Ben de aldım size getirdim. Hani belki bir şey biliyorsunuzdur diye.
Ya tabii biz de duyduk olanları ama <laughs> yani bildiğimiz bu. Bu kadar yani. Yani aslında tertemiz çocuklardır ikisi de. Güvenilir. Terbiyeli insanlar.
Tamam. Haber alırsanız bir zahmet karakola kadar.
Ne demek? <laughs> Tabii.
Peki teşekkürler. Hoşça kalın.
Hayırlı nöbetler abi.
Bahtiyar, oğlum bu ne? Bu ne? Ne oluyor oğlum? Ne yapıyorsunuz siz? Ne oluyor?
Buldum Bekçi baba. Vallahi buldum.
Bahtiyar bak tamam ben sizin yanınızdayım ama böyle olmuyor.
Gel.
Ben şimdi mesaideyim, sabah uğrarım.
Gece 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 bekçisi gece.